Neden geldin?
Biliyorsun.
Ne diyeyim ben şimdi sana?
Hiçbir şey deme, bir tek kalmama izin ver yeter bak. Söz veriyorum bu sefer hiçbir şeye karışmayacağım.
Kaç defa denedik biliyorsun. Nasıl inanayım sana?
Söz veriyorum, eğer durmazsam kovarsın.
Ya bela çıkarırsan?
Çıkarmam.
Ya çıkarırsan?
Çıkarmam ya, baktım olmuyor bir kenarda kafama sıkarım.
Manyak manyak konuşma.
Eğer sıkmazsam siksinler, benim de bir gururum var be.
Gördük. Son defasında bütün Konya'yı ayağa kaldırıp gittin.
Sen de aşağılama bizi, o ta ne zamandı.
Ben dönmenden yanayım. Artık iki çocuk babasısın.
Bunu yapma bana.
Sen de yapma. Benim için hava hoş. İyi bile olur. Ama insaniyetli olmaz. Sana da yazık, ailene de.
Sen de anla artık, başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş, hepsi hesap edildi bunların ya. Her şeye hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun, de ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına kodumun hayatında. Benimkisi de sensin, ne yapayım? Geçen gece çocuk hastaydı. İlacı bitmiş. Almak için dışarı çıktım. Sağa sola saldırıp nöbetçi eczane arıyoruz. Birden durup dururken içim cız etti. Bir baktım gene aynı karın ağrısı. Öyle özlemişim ki seni. Dönerken bir meyhane gördüm. Bir tek içeri girdiğimi hatırlıyorum. Bir de rakıya yumulduğumu. Arkasından en az 4 cigaralık. Sonra gözümü bir açtım, karşıdan karlı dağlar geçiyor. Bir daha açtım, başımda bir çocuk. Kalk abi diyor, Kars'a geldik. Otobüsten indim, yürümeye başladım. Dedim Allah'ım neredeyim ben? Burası neresi? Sonra güç bela burayı buldum. Kapının önünde durup düşündüm. Dedim Bekir, bu kapı ahiret kapısı. Burası Sırat Köprüsü. Bu sefer de geçersen bir daha geri dönemezsin. İyi düşün dedim. Düşündüm, düşündüm. Ama olmadı. Dönemedim. Sonra bak oğlum dedim kendi kendime. Yolu yok, çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok, kaderim böyle. Yol belli. Ey başını usul usul yürü şimdi.